Merhaba sevgili akrepler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Umarım geçen haftada güzel geçirmişsinizdir haftanızı. Ve evet, açılımımıza başlayalım. Evet. Şimdi yakın zamanda ya hayatınıza bir kupa şövalyesi girdi ya da kupa şövalyesi özelliklerini kendinizde ortaya çıkardınız. Şimdi kupa şövalyesi dediğimizde naif, narin, romantik, duygusal ve sezgisel genç bir erkek figürünü aslında anlatır. Ya bu özellikleriniz dediğim gibi ortaya çıktı ya da böyle biri hayatınıza girdi. Hayatınıza girdiyse eğer kupa serisi suyla alakalıdır. Bu nedenle yengeç, akrep ya da balık burcundan biri olabilir. Bir yandan da bir başlangıç enerjisidir ama bu böyle ağır ağır, yavaş yavaş böyle kendisi naif ya, naif bir başlangıç enerjisi aslında. Böyle güldür güldür gelen bir, harıl harıl gelen bir enerji değil. Yavaş yavaş ve duygusal etkili bir başlangıç enerjisi de kendini göstermiş olabilir aynı şekilde. Ve şu anın enerjisine baktığımda ise şu anda bir bolluk bereket enerjisi var hayatınızda. Yani özellikle maddi anlamda olduğunu söyleyebilirim ama her şey için yine geçerli. Sadece maddiyat olmak zorunda değil. Bir kısmınız için bir bebek haberi, kendi hanenizde ya da sevdiklerinizden gelecek bir bebek haberi olabilir. Bunun dışında işlerinizle ilgili bir şeylerin toparlanması, iş değişikliği, yeni iş bulma, yatırımlardan güzel sonuçlar alma, yeni bir girişim gibi bazı gelişmeler yaşıyor olabilirsiniz.
Beklemediğiniz yerden bir para gelmesi gibi. Yani parasal olarak, özellikle parasal olarak bir akış içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Bazılarınız için de genel olarak da yine şunu söyleyebilirim. Bir bereket enerjisi var. Bu enerjiyi doğru kullanmanız gerekiyor olabilir. Bunu da belirtiyor olabilir. Yani hayatınızdaki olumlu şeyleri görerek, olumlu şeylere yönelerek onların daha da sizi bulmasını, daha çok size akmasını sağlamanız gerektiğinde, bunu bu şekilde değerlendirmeniz gerektiğini de söylüyor olabilir. Çünkü devamında şöyle de bir şey var. Bu haftanın enerjilerinde ay kartı gelmiş. Yani korkular, kaygılar kendini gösteriyor ve siz bu duyguları aslında daha da yoğunlaşırsanız bu duyguları arttırabilirsiniz. Bu bolluk enerjisi ters çalışabilir. Buna dikkatli olmanızda yarar var. Biraz belirsizlik, biraz ne olacağını bilemediğiniz durumlar kendini gösterecek. Bazı korkular ortaya çıkacak olabilir. Ama bu korkuların, bu durumların ortaya çıkması boşa değil. Çünkü hayatınızda bir şeylerin dönüşmesi gereken bir süreç içerisindesiniz. Yani bu korkuları cesarete, endişelerinizi daha sakin bir yapıya, daha soğukkanlı bir yapıya dönüştürebilme ve belirsizlikleri de netliğe kavuşturabilme imkanınız olabilecektir. Sadece bu anlamda değil, yani her anlamda hayatınızda ruhsal olabilir, dünyevi olabilir, bir şeyler dönüşecek. Bir şeyler artık eski halinden çıkacak, yepyeni bir hal alacak. Köklü bir değişim olacağını söyleyebilirim. Çünkü daha önceki haline gelmeyecek bir değişim. Peki bu enerjilere karşı neler yapılabilir dediğimizde karşınıza çıkacak bir fırsat enerjisi var. Bu yine çoğunlukla maddi olmak üzere, illa maddiyatla alakalı olmak zorunda değil ama karşınıza size yeni kapılar, yeni ufuklar açacak bir fırsatın çıkabileceğini söyleyebilirim. Bu fırsat hayatınızda köklü değişiklikleri sağlayabilecek bir fırsat olabilir. İşte dediğim gibi bu enerjilere karşı ne yapılması gerekiyor dediğimizde burada mahkeme kartı için demiştik değil mi? Dönüşüme izin var. Bu fırsat belki de dönüşümünüze izin vermek için değerlendireceğiniz bir fırsat olacak.
Karşınıza çıkan fırsatları iyi değerlendirin. Yani değerlendirin derken gözden geçirme anlamında. Hayatınızda bir şeyler eski halinden eser bırakmayacak şekilde değişecek gibi. Belki de korku kaygılarınızdan arınmanızı sağlayacak bir fırsat olacak. Bu arınma da zaten bir dönüşüme yine gebe olmaz mı? Ve bir yandan da ölüm kartı var. Ölüm kartı der ki hayatında artık bir şeyleri öldürmen gerekiyor. Bir şeylerin bitmesi gerekiyor. İsminin ölüm olduğuna bakmayın. Aslında diyor ki yeni sayfa açma vakti geldi. Bugüne kadar yaşadıkların artık görevini bitirdi. Bu bir son ve bu sonu artık görüp kabullenip yeni bembeyaz sayfaya geçmen gerekiyor. Evet, belki zorlukları olacak, belki üzecek, belki yoracak ama sen bu bitişi, bu ölümü artık kabul etmelisin. Hayatında bazı şeyleri öldürmelisin ve yenilerinin doğmasına, o yeni sayfanın açılmasına izin vermelisin. Yani değişime direnme diyor aslında kısacası. Buradaki dönüşümüne direnme. Buradaki korkuların, kaygıların seni gideceğin yoldan alıkoymasına izin verme. Sen ne kadar değişime, yeniliklere açık olursan bolluk, bereket de kendini açtığın kadarıyla sana dönecek. Bunu korkularına, kaygılarınla yaparsan hayatında iyiye bir evrilme olmayacaktır. Ama bunu dönüşüme, değişime ve fırsatları yakalamaya yönelik yaparsan senin için çok güzel kapılar açılacak. Bu hafta bir dönüşüm ve bir dönüm noktası yaşayacağınız bir süreç geçirecek olabilirsiniz. Peki haftanın en genelde vermek istediği mesaj ne dediğimizde Kılıç Kralı. Şimdi bazılarınız için belki hayatınıza girecek birini, özel birini ya da bir arkadaşlık ilişkisini, dostluk ilişkisini ya da kendini gösterecek aile içerisinde belki de uzun zamandır iletişim kurmadığınız ama yeni yeni kendini gösterecek birini gibi gibi hayatınızda gündeminize gelecek birini anlatıyor. Kılıç Kralı keskin bir zekaya sahip olgun bir kişiliği anlatır. Dürüstlük, doğruluk her zaman onun yoludur. İletişim becerileri çok kuvvetlidir. Biraz kızgın bir yapısı vardır, sert bir tavrı vardır. İstediğini alır, otoriter bir yapısı da vardır. Bu özelliklerde olgun bir enerji çevrenizde görürseniz, Kılıç serisi hava elementiyle bağlantılı. Bu nedenle İkizler, Terazi ya da Kova burcundan olabilir. Hayatınızda bazı fırsatları görmenizi, değerlendirmenizi sağlamanız konusunda destekçiniz olacak da olabilir.
İki tane karakteristik böyle kart var. Bir kupa şövalyesi, bir kılıç kralı ve hayatınızda bazı başlangıçlara dair bu aşk olabilir ya da farklı anlamda bu özellikle kişiler olabilir. Dediğim gibi ya ikizler, terazi, kova ya da yengeç, akrep, balık burcu. Hayatınızda bu dönemde bu özelliklerdeki kişilere dikkat edin. Naif, romantik, duygusal, sezgisel, sert yapıda, akılcı, mantıkçı, dürüst ve iletişimi çok kuvvetli, otoriter yapıda biri. Bu özellikteki kişilere dikkat edin. Melek kartları ne diyecek? Bir de ona bakalım. Evet. Şimdi ilk kartımız mutluluk kartı. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her anın içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anlarını mümkün olan en yüksek seviyelere çekmene ve yaratmana olanak sağlar. Yani diyor ki sizin burada bereketinizi arttıracağınız, yani daha doğrusu bereketinden yararlanacağınız ve arttıracağınız konu mutluluğunuz olmalı. Korkularınız, kaygılarınız, endişeleriniz değil. Mutluluğunuzu, mutlu olacağınız şeyleri hayatınıza katmayı, gerçekleştirmeyi, bunlar için emek vermeyi ve mutluluğunuzun peşinden gitmeyi tercih etmeniz sizin hayatınızda çok daha farklı kapılar açacak. Mutlu olacağınız, sizi mutlu eden şeyleri görmeyi deneyin. Bunları değerlendirmeye çalışın. Yani mutlu olmak için de çok büyük şeylere gerek yok yani. Çok sevdiğiniz bir kitabı almak, okumak, çok sevdiğiniz bir müziği dinlemek, sevdiğiniz bir arkadaşınızla buluşmak. Ne bileyim, bazen sadece bir kahve içmek. Bunlar küçücük mutluluklar bile hayatınızda çok şey değiştirebilir. Diğer kartımızsa ne arzuluyorsun?
Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryo yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Evet, istediğin şeyler kapında ama sen ne istediğin konusunda net değilsin diyor sana. İstediğin şey konusunda bir netleş, bolluk bereket enerjisini ona yönelik değerlendirmeye çalış. Burada bir fırsat var karşında. Burada bir dönüşüm var. Yeni bir sayfa açma enerjisi var ve bolluk bereket enerjisi var. Aslında enerjiler çok güzel. Burada bir korku, kaygı olsa da, burada bir ölüm olsa da ölüm aslında yeni bir başlangıç sonuçta. Yeni bir sayfaya geçiş. Hayatınızda bir döngünün bitmesi ve yeni bir şeylere izin vermekle alakalı. Enerjiler çok güzel ve diyor ki sen bu enerjileri nasıl değerlendirmek istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Bunu bir netle diyor. Yıldız tohumu kartımız ne diyecek son olarak? Bir de ona bakalım. Evet, yıldız koruyucusu demiş. Kozmik ata topraklanarak ışık tohumuna ekin. Şimdi şöyle ki yıldız tohumu kartı başka galaksiden, başka bir gezegenden, galaksiden gelen görevli ruhları anlatıyor aslında ve bu ruhların yer yer bu gezegende, yani dünyada zorlanması, dünyada görevlerini gerçekleştirmek adına gidişatta zorlanmasıyla ilgili de yine durumlar var. Ve diyor ki burada topraklanarak ışık tohumunu ek. Yani diyor ki adapte olamadığınız bu dünyaya, bu dünyada adapte olamadığınız bazı şeyler var olabilir. Bir şeylerde kendinizi yabancı hissediyor olabilirsiniz. İşte bu noktada kendinizi topraklamayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu sağladığınız takdirde siz içinizdeki gücü, içinizdeki o potansiyeli ortaya çıkartabilir ve etrafa yayabilirsiniz. Bu yüzden toprakla biraz haşır neşir olmayı, doğayla haşır neşir olmayı önerebilirim size. Ya da bununla ilgili Bazı çalışmalar, meditasyonlar yapabilirsiniz. Çünkü buradaki özür diliyorum, telefondan kaynaklı bir durum nedeniyle video durdu. Devam ediyorum. Buradaki bereket enerjisi de aslında toprakla alakalı. Yani tılsım kartı toprakla bağlantılı. Ve sizin biraz toprakla, dünya ile kuracağınız iletişim, bereketi de doğru bir şekilde yönlendirebilmeniz, kullanabilmeniz, ondan yararlanabilmeniz anlamında da size yardımcı olacak. Evet sevgili akrepler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.